Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kilo almaya yardımcı bir tarifle karşınızdayım. Tarifimizin adı protein bar. Kalorisine değinecek olursak toplam 1435 kalori, 165 gram karbonhidrat, 54 gram protein ve 70 gram yağ bulunmaktadır. Malzemelerimize bakacak olursak 50 gram fıstık kullanacağız, 50 gram ceviz, 150 gram yulaf ezmesi, 100 gram hurma. Bizim hurmalarımız biraz kuru olduğu için onları sıcak suda bekleterek yumuşatacağız. Ve blender'a ihtiyacımız var. Bunda fıstıklarımızı, cevizimizi daha küçük parçalara ayırmak için. Şimdi malzemelerimizi bir kapta toplamak için bir tane kap alıyorum ortaya. Yulafımızı direkt komple döküyorum içine. Daha sonra blenderımızın içine fıstıklarımızı ve cevizlerimizi ufaltmak için döküyorum blender'a. Çok ufalamaya gerek yok. Yerken ağza gelmesi daha iyi, lezzetli. Bu kadar parçalamak kafidir. Parçaladıktan sonra yulafımızın üstüne bunu da ekliyoruz. Sıcak suda bekletmiş olduğumuz hurmaların şimdi çekirdeklerini çıkaracağız. Daha sonra blenderda bunları parçalayacağız. Çekirdeklerinden ayırmış olduğumuz hurmaları şimdi blender'a aktarıyoruz ve bunları iyice bir parçalıyoruz ki bu hepsini birlikte bir kapta karıştırınca bir kıvam versin. Blender'da parçalamış olduğumuz hurmaları şimdi kaba aktarıyoruz. Blender'ımızı şimdi ortadan kaldıralım. İşimiz kalmadı çünkü artık blender'la.
Söylemeyi unuttuğum malzemelerde 2 çorba kaşığı, yani yaklaşık bir 40 gram bal ekleyeceğiz kabımıza. İsteğe bağlı olarak da bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı tarçın eklenebilir. Güzel tat veriyor. Şimdi elimize bir eldiven giyip bu karışımı bir güzel karıştırıyoruz. Buna kıvamını veren şey de bal ve hurmadır zaten. Bunların birbirine yapışmasını sağlayacak olan. Bunu iyicene böyle karıştırmaya devam ediyoruz. Yulaflarımızı biraz daha yoğurmaya devam ediyoruz. Eğer yulaflarımızda biraz böyle ufalanma falan olursa biraz daha bal ilavesi ederek hamur kıvamına gelmesine yardımcı olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir kıvam alacak. Daha sonra bunu yağlı kağıt üzerine koyup dolapta biraz soğumasını bekleyeceğiz ki biraz sertleşsin. Yapmış olduğumuz barları yağlı kağıtlara koyduktan sonra şimdi bir tanesinin nasıl katlandığını gösterelim. Barımızı alıyoruz böyle. Katladıktan sonra da iyice bir eziyoruz ki biraz şekil verelim. Daha sonra bunu dolaba koyup dinlendireceğiz. Yulaflarımızı aynı bu şekilde ince bir şekilde ezdikten sonra bunları buzdolabına kaldırıyoruz ve 30 dakika bekletiyoruz. 30 dakika sonra görüşmek üzere. 30 dakika dolapta beklettikten sonra yaptığımız bar servisi hazır hale geliyor. Şöyle bir görüntüsü var. Afiyet olsun.